Esnaf arkadaşlarımla beraber buralara geldik. Daha önce buralarda yer almıyorduk. Katkılarıyla buralara geldik. İnşallah hepimize hayırlı uğurlu olmasına vesile ediyorum. Cani gönülden çok teşekkür ediyorum. Saygılar, selamlar.
Dönüşüm derin, ritmik ve yayın nehrinde akan ve kaybolan kitapların bol miktarda arzından göze çarpmamaktadır. Yukarı bakarsak parşömen kodeksinin ve papirüs parşömenlerinin kitap şekline pekiştirmesine kadar 700 yıl boyunca değiştiği ve daha sonra okuyucu sayısının çoğaltan diğer teknolojik değişikliklerin olduğunu unutmamaktır. Amaçları ve üreme yöntemlerini değiştirdi. Ancak hiçbir şey uzun yolculuğunun duracağını göstermez. En inatçı ve gizli aynamız olarak her zaman kalacaktır. Belediyeye de çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu yılda üçüncüsünde tabii ki Bursa'nın kurtuluşunun 100. yılı, yine Bursa'nın sembol isimlerinden Mevlid yazarı Süleyman Çelebi Hazretleri'nin vefatının 600. yılı. Dolayısıyla Bursa'mızın çok önemli kıymetli değerlerinden olan Profesör Süleyman Uludağ hocamız onur konuğumuz ve yine uluslararası onur konuğumuz da Güney Amerika Edebiyatı'nın güçlü ismi Arjantin'den çok değerli misafirimiz Carlos Maria Dominguez oldu. Ben kendilerine de katılımlar için çok teşekkür ediyorum. Organizasyonu Oda Başkanımız burada sağ olsun, Matbaacılar ve Kırtasiyeciler Odası Başkanlığımızla birlikte düzenliyoruz. 120 civarında yayın evimiz var. 200 aşkın yazar Farklı farklı konularda yazarlar. Onlarla burada buluşacağız. 10 gün boyunca gençlerimiz, çocuklarımız ve Bursalı hemşehrilerimiz buluşacak. Ben isimleri tek tek zikretmek istemiyorum. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, tabii bu işin önemli paydaşı, çok kıymetli İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüze de destek ve katkıları için çok teşekkür ediyorum. İnşallah Bursa'mızın, ülkemizin geleceğine katkı verir bu organizasyon diyorum ve son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Bursa Büyükşehir Belediyesi altyapıda, üst yapıda, ulaşımda, restorasyonda, sporda, sanatta, kültürde 600 civarında şantiyemiz var. İnanın her bir yerde bir çalışmamız var. Keles ilçemizde de, Yenişehir'de de, Mustafa Kemal Paşa'da da. Lakin bu ve benzeri organizasyonlar beni çok daha fazla heyecanlandıran organizasyonlar. Biliyorum ki bu caddeleri, bu sokakları, bu hizmetleri kullanacak olan gençlerimize, yavrularımıza biz burada hizmet ediyoruz. Onların daha kaliteli, daha efendime söyleyeyim kendilerine özgüveni olan insanlar olması adına bütün bu yaptığımız organizasyonların sebebi milli manevi değerler noktasında bayrağına, devletine, milletine bağlı ve tabii ki özgüveni olan, geleceğe vizyoner bakan gençlik olsun istiyoruz. İşte o yüzden de kitap günlerinin ben çok kıymetli ve değerli olduğunu ifade etmek istiyorum. Katılan herkese, başta milletvekillerimize, il başkanımıza, protokol üyelerine, onur konuklarımıza ve siz kıymetli misafirlere çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Carlos
Türk dünyasının yeniden uyanışa geçtiği, İslam Türk medeniyetinin yeniden uyanışa geçtiği bu çağda kitapla yeniden buluşmak, kitapla yeniden ihya ve inşa olmak elbette bizim boynumuzun borcudur. Siyasi vizyon elbette ekonomik güç, silah, siyaset bunlarla olacak ama biz entelijansiyamızı, akademiyamızı, yazarlarımızı ve şairlerimizi bu ölçekte yetiştiremediğimiz, bu ölçekte dünyaya hitap edemediğimiz, hükmedemediğimiz sürece bu siyaset sadece bir söylemden ibaret kalacaktır. Bursa'mızda bu bahsetmiş olduğum kültür ve medeniyet başkenti olarak Osmanlı'yı inşa eden, Osmanlı'nın dibacesi olan payitaht olarak çok büyük alimler, arifler, irfan adamları yetiştirmiş bir şehrimizdir. Bu bakımdan da Bursa'nın kitapla hemhal olması, çok daha yoğun kitapla hemhal olması gerekir.
3. Bursa Kitap.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız? Merhaba, ne haber?